Raw recruit, acemi olan askere gelelim. However, fakat, however yukarıdan geldiği için o öyleydi. Fakat acemi was fond of his stomach. Fond of burada Hollandaca'da dol op var. Yani düşkün olmak. Yani midesine, orada nefsine düşkündü diyor Türkçesinde hatırlayacağız. Nefsin de ana merkezi <laughs> mide olunca yine nefis kavramı İngiliz coğrafyaları için çevrildiği için onların anlayacağı zihin malzemelerine dönüştürülüyor. Ondan dolayı bu farklılıklar oluyor. Midesine düşkündü. And paid no attention to training and the war. Train yukarıda mastar halinde dedim. Bakın burada ing takısı alıp isim halinde bu sefer. Savaş ve talime dikkat etmezdi. Pay attention, dikkat öde diyor. Yani no olunca no attention, dikkat etmezdi. Midesine düşkündü. Ve onun sözü that is the state's business. Business iş manası var, ticaret manası var. Ne yapıyorsun? Business yapıyorum derken ticaret yapıyorum diyor. Buradaki iş yani devletin işi. The state's business. Bu devletin işidir. What is it? What is it to me? Bana ne? He would say, der. He thought constantly of his livelihood and pursuing it would leave the regiment and go to the market to the shopping. Devamlı, constantly, always, sürekli. Think geçmiş hali, geçmişi şimdiki zamanı fark etmiyor ama bunun of'la beraber gezdiğini biliyor olmam önemli. Çünkü neyi düşündüğünü gösteriyor. Livelihood iaşesini, geçimini, devamlı geçimini düşünürdü. Onu, bu geçimi yine livelihood, onu takip eder. Pursuing peşine düşmek demek. Hep onu kovalardı. Would leave, terk ederdi. The regiment, taburu terk eder. Go to the market, çarşıya gider. Do the shopping, alışveriş yapardı. Acemi de bu. Sonra böyle yaşamaya devam ederken one day his well-trained friend said to him. Talimli arkadaşı ona dedi. Said to, say to. Fark etmiyor. Yukarıda think of, said to. Bakın bu onunla geziyor, o da onunla geziyor. Rahat olacağım bu konuda inşallah. Yukarıda essential duty dedi. Bakın yukarıda essential, his essential duty dedi. Burada eş anlamlı olan basic geldi. Bakın burada temel vazife, basic. Dolayısıyla dikkat ettiğimde de eş anlamlı kelimeleri yakalayabiliyorum biiznillah. Your basic duty is training and fighting, brother. Senin asli vazifen, temel vazifen talim ve harptir, savaşmaktır kardeş. You are brought here for that. Buraya getirildin. Here, bura. Buraya getirildin. Onun için. For that. Yani şu iş için. Trust in. Bakın in'di bu sefer trust'la geziyor. Trust in the king. Krala itimat et. Güven. Trust in. Believe in. Trust in. Bunlar güvenmek, inanmak, insanın benzer duyguları. Onunla beraber gezen parça aynı. Böyle aklımda tutmam kolaylaşıyor. Trust in the king. Krala itimat et, sultana. He will not let you go hungry. Bu ettirgen yapıyor. Yani seni aç bırakmayacak.
He will not let you go hungry. Bu açlığa gideceğin, hani zorlamaya da gerek yok o şekilde ama akılda tutmak için mantıklı bir gerekçe bulursam, çünkü aklımda kalıyor. Açlığa götürtmeyecek seni diyor. Yani seni aç bırakmayacak. That is his duty. Bu onun vazifesidir. Anyway, you are powerless and wanting. Power, güç, powerless, güçsüzlük. Yani aciz. Wanting, kusurlu demek. İsim hali eksik, kusurlu olmak. Yani aciz ve kusurlusun sen. You cannot feed yourself everywhere. Besleyemezsin kendini, yourself, her yerde. And this is a time of mobilization and war. Savaş ve seferberlik zamanıdır. He will tell you, sana diyecek. He will tell you that you are mutinous. İsyankar olduğunu, asi olduğunu söyleyecek. And will punish you ve cezalandıracak. Yes, there are two duties. Burada çoğul şeklini de görüyorum. Tekil halinde y'nin i sesi verdiğini söyledim. Bakın çoğul olduğunu o i ortaya çıktı. Bu şekilde de aklımda tutuyorum. Dolayısıyla çoğulun da akılda kalması kolaylaşmış oluyor. Yes, there are two duties. Two duties. İki vazife var. Which concern us. Concern fiil burada. Yani bizi ilgilendiren iki vazife var. One and the other. One is the king's duty. Birincisi sultanın vazifesidir. Sometimes, sometimes we do his fatigue duties. Onun zor işlerini bazen biz yaparız. And he feeds us for it. Onun için bizi besler o. The other is our duty. Bu da bizim vazifemiz. That is training and fighting. Talim ve savaştır, savaşmaktır. And sometimes the king helps us with it. It dediği training and fighting. O konuda deriz biz. O onda veya onunla alakalı bize yardım eder sultan bazen. Ama İngilizce'de bileceğim ki neyle alakalı yardım konusu with ile geliyor. With.